Merhabalar değerli takipçilerim, canlarım, dostlarım. Enerjiniz bol olsun. Güzel günleriniz olsun inşallah. Sevgili dostlar, bugün size burçlarla ilgili bir video çekmek istiyorum. Burçların Mayıs ayı ile beraber burçların gündemine şöyle bir bakmak istiyorum. Ufaktan ufaktan burçların gündemine bakmak istiyorum. Daha sonraki videolarımızda ise tarot bakımlı burçlar yorumlaması yapacağım size. Tarot kartlarına bakarak burçların yorumunu yapacağım. Evet, bugün burçlardan Koç'la başlayalım. Koç burçları bazı konularla, bazı dertlerle, kişilerle yüzleşecek. Yüzleşecek ve bazı gerçeklerin ortaya çıkacağı olacak. Bazı konularda gerçekleri ortaya çıkacak. Yenilenecekler. Koç burcu yenilenecek. Bu aylarla beraber Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında yenilenecekler. Yeni fırsatlar doğacak, yenilenecekler. Tekrardan yıkılmış oldukları ya da yara görmüş oldukları yerden tekrardan yenilenerek, dirilerek kalkacaklar. Ve bu aylar boyunca Mayıs, Haziran, Temmuz ayları boyunca koçlar resmi dairelerde, devlet dairelerinde, devlet işleriyle ilgili kurumlarla ilgili görüşmeleri olacak, işleri olacak. Resmi dairelerle Koç burcu insanları yüzleşecek, yenilenecek ve resmi dairelerle ilgili işleri olacak. Aslanlar, ben de bir aslan burcuyum ve hemen bir Nescafe'mden. Aslanlar duygusal iletişim içerisinde olacaklar. Duygusal yönden iletişim içerisinde olacak insanlarla. Daha çok bu aralar biz kalbimize, özellikle ben bu aralar kalbimi dinliyorum ve kalbimden geçen fikirleri kalbimi böyle meditasyonlarla kendimi rahatlatmak için uğraşıyorum. İletişim alacağız. İletişim içerisinde olacağız. Eskilerle, yenilerle, ekslerle, nextlerle iletişim halinde olunacak ve haberler gelecek. Güzel haberler. Bu sene aslanlar çok başarılı olacak. Kariyer konusunda da bunu da belirteyim dipnot olarak. Haber alacaklar. Bol haberleri var. İletişim içerisinde olacaklar. Eksler, nextlerle. Yaylar, yay burçları. Yay burçları da çok özel bir burçtur. Özgürlüğüne düşkün bir burçtur. Yay burçları hayatına bakacak. Yani gelmiş, geçmiş hayatıyla beraber gelecekteki hayatına bakıp bazı şeyleri nasıl diyeyim, hayatındaki bütün gelişmelere bakacaklar ve ona göre tekrardan fikirlenecekler ve kendilerine dönecekler. Yani kendi işlerine dönüp işlerini halledecekler. Ve kendilerine uğraşacaklar. Yay burcu erkekleri özellikle kendilerine uğraşıp böyle bakımlı, metroseksüel şeklinde erkekler olup İlişkilerini güzel dönemler geçirecekler. Başak, dengesizliklerle dolu. Başak burcu. Bu aylarda Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında 3 ay boyunca dengesizlerle, dengesiz insanlarla ve dengesiz işlerle uğraşacaklar. Dengesizlikler hayatlarının 3 ayını içerisinde olacak. Ve yaşamla ilgilenecekler. Yaşamak için uğraşacaklar. Yani dengesizliklerden kurtulabilirlerse yaşamak için uğraşacaklar ve yaşamlarını güzelleştirmeye çalışacaklar. Boğalar, inatçı boğalar. Boğalar çok inatçı olur. Boğalar ise yeniden başlayacaklar. Her şeye yeniden başlayacaklar. Yani yaşamları bir yerde bitiyor. Hani bunun da tarot kartlarında ölüm kartı vardır. Tarot kartlarında ölüm kartı var. Bu ölüm kartı ne demektir? Tekrardan ölüp dirilmek amacına gelir. Tekrardan başlamak, doğmak anlamına gelir. Boğalar da yeniden başlayacaklar ve küllerinden, yani bittim dedikleri yerde küllerinden tekrardan doğacaklar. Haziran, Temmuz, Ağustos ayları boyunca burçlar yeniden Boğa burcu yeniden başlamak ve küllerinde doğmak için birebir. Evet, oğlaklar aile konularıyla, evli olanlar aile konularıyla, aile içindeki konularla, çatışmalarla uğraşacaklar. Oğlak burcu aile içindeki çatışmalarla uğraşacak. Evli olanlar karısıyla ya da kocasıyla, çocuklarıyla filan, aile büyükleriyle, anne babalarla, kayınpeder, kaynanalarla filan gibi konularda aile konularında uğraşmalar ve aile konularında toplantılar yapacaklar. Ailelerle buluşmalar, toplantılar olacak. Balıklar, duygusal balıklar çok üzerlerine gelecekler. Bu ara balıkların bu Haziran, özellikle Haziran 15, 17'si 20'si bölümlerinde sorumlulukları artacak. Haziran ayı ile beraber sorumlulukları artacak. Bulundukları işte kariyerlerinde artış olacak. Sorumlulukları artacak ve düzenli bir gelire sahip olacaklar. Ama bunları bu kadar yükseldikçe bunalma seviyeleri de artmış olacak. Yani bunalacaklar. Bunalmış şekilde bu balık burçları bunalmış şekilde olacak. İşlerden bunalacak, aile hayatından bunalacak. Bunalmaları fena halde yüksek seviyede. Yengeç, aile dostu, aileyi seven, aile kurmak isteyen yengeç burcu. Çok severler yengeçler, anaç bir burçtur. Kendi kabuğuna çekilecek. Yengeç burcu kendi kabuğuna çekilip kendini dinleyecek. Bütün olanlara böyle gözüyle bakıp, kalbinle bakıp kendini dinleyecek ve tekrardan Ağustos ve Eylül ayından itibaren tekrardan böyle doğmaya başlayacaklar. Kendilerini dinledikten sonra, eksikliklerini görüp, farkındalıklarını görüp kendilerini dinledikten sonra tekrardan doğacaklar. Kabuklarına çekilmiş vaziyetteler şu anda Mayıs ayıyla beraber. Mayıs, Haziran, Temmuz'da 3 ay boyunca kendi kabuklarında yengeçten bir şey beklemeyin.
Akrep. Akrep olanlar çok şanslısınız. Bu ayla beraber Haziran, Temmuz'a kadar, Ağustos'a kadar yeni bir aşk, yeni bir iş, fırsatlar hepsi üst üste gelecek. Akrepler bu aylarda çok şanslı. Bu 3 ay boyunca Haziran, Temmuz, Ağustos boyunca o kadar şanslılar ki yeni bir aşka başlayacaklar. Eğer aşkları varsa evlilikle sonuçlanabilir. Yeni fırsatlar kazanacaklar. Yeni fırsatlar onlarla beraber olacak. Yeni fırsatlar doğacak. Ve yeni iş terfileri olabilir, yeni iş değiştirmeleri, akrep burçlarında iş değiştirmeler olabilir. Hayatlarında değişiklikler olabilir. Akrep burcu bu sene şanslı burçlardan biri. İkizler, ikizler, kararsızlar burcu, kararsızlar ve dengesizlikler burcu. İkizler haberler alacak. Haberler alacak sevdiklerinden, yakın arkadaşlarından ve çevrelerinden haberler alacaklar. Ve bir şeye adım atacaklar. Bir ilişki olabilir, ilişki olabilir. Adım atacaklar. Yeni bir olaya, yeni bir yapılanmaya, yeni bir başlangıca adım atacaklar. Ve hediye alacaklar sevdiklerinden, İkizler Burcu sevdiklerinden güzel hediyeler alarak güzel kutlamaların içinde bulunacaklar. Balodur, düğündür, doğum günü gibi hediyeler ve kutlamalar olacak. Terazi, her şeyin üst üste gelmesi olacak. Teraziler şanssız bu ay. Mayıs, Haziran ayları üst üste gelecek. Her şey üst üste gelecek onlara. Teraziler şanssız bir burç bu ay için. Aslında bakarsanız fırsatlar ve konular açısından şanslı, kazanımlar açısından, parasal açıdan teraziler şanslı ama şu Mayıs, Haziran ayları boyunca her şey üst üste gelecek onlarda. Böyle sınanacaklar. Bazı konularda sınanacaklar. Mesela neyle sınanabilir? Parasızlıkla sınanabilirler. Şansla sınanabilirler. Aileyle sınanabilirler. Evlatla sınanabilirler. Teraziler bu 3 ay boyunca sınanmalarda ve her şeyin üst üste geldiğini hissedip kendilerini böyle kaçacak yer arayacaklar. Kovalar da şanssız burçlardan biri. Yalan. Kovalar yalan duyacak ve yalan söylemeye muzdarip olacaklar. Yalan duyacaklar ve yalan söylemeye muzdarip olacaklar. Yani yalan söylemek mecburiyetinde kalabilirler. İhanet. İhanet var. Kovalara ihanet var. Ve arkadan iş çevirmek var. Kovalar çok tehlikeli. Yalan, ihanet, arkadan iş çevirmek. Kova burcu olan arkadaşlarınız varsa bu aylarda Haziran, Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında Kova burcu arkadaşlarınıza dikkat edin. Her an arkanızdan iş çevirebilirler. İhanet, sevgililer, Kova burcu sevgili olan dikkat edin, gözünüzü açın, ihanete uğrayabilirsiniz ve yalan söyleyebilirler.
Kovalar bu 2-3 ay tehlikeli arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Kova burcuyla arkadaşlık edenler gözlerini dört açsın. Evet dostlar, Mayıs, Haziran, Temmuz ayının burç yorumlarını kendimce gördüklerimce derledim. Tabii ki bir astrolog olarak bu kadar çalışmaya daha ben yeni astrologlardan. O yüzden bu kadar yorumlara gördüklerimde bu kadar yorumlayabiliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yaparsanız sizlerin de burçlarınızı tanımaya, yorumlamaya ve tarot üzerinden burçlarınıza bakabilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Değerli dostlar, kanalıma lütfen abone olup beni 1000 aboneye ulaştırın. Motive edin beni. Yorumlarınızı bekliyorum efendim. Sevgili dostlar, her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Enerjileriniz sizinle olsun. Sizi öpüyorum. Sizi seviyorum.